Ha, Anakaya Kilise, Main Rock e, Chapel diyor.
Şaka.
Şapel zaten şey oluyor. Şapel kilise de işte.
Küçük yani. Çeksin.
Gel anne.
Ey Metehan bize geç kalmayalım ha.
Anne tamam, saate bakarız. Saat daha dört on yedi.
Bir daha var.
on dakikamız var. Eğer geç kalacak gibi olursak şey yaparız.
Hemen çıkarız şimdi zaten.
Pardon. Pardon anne, özür dilerim.
Oo.
Anne şey...
Burası şeyde vardı ya.
Neyse flashla çekmedi diyor da.
Şuradan bakıyorlar ya. Şeyde. Sümela'nın şifresi.
Aa, ben şunu çekeceğim.
Sümela'nın şifresi diyor ya, burada altın arıyorlar.
Hadi gel çıkalım.
Şurası ne dersin? Şurası neymiş?
Anne oraya girilmiyor. Giriliyor mu oraya? Anne. Tamam hadi. Bak şeyde aşağı. Ne orası?
Bilmiyorum, bakacağız.
Ha, şapelmiş anne içerisi.
Ha bak hücreleri. Keşiş.
Keşiş hücreleri e, ve şapeller.
Tabii. Kapatıyorlar oraya.
Pardon. Burası çok dik arkadaşlar gerçekten. Yani çok dikkatli olun. Buraya gireceğim, gireceğiz şimdi.
Sen de şeyini çektin mi?
Anne rahip odasıymış, bak git oraya.
Değil mi?
Sen seversin öyle şeyleri. Yeni rahip sensin anne.
Rahibe diyor, rahibe.
Sen tam yeni rahibe sen ol. Ama orası neresi ya?
Çekelim şunları buradan.
Anne gel, rahip, e, rahip odası, priest room. İki, tane iki tane rahip odası var. İki tane rahip yönetiyordu bence burayı.
Harika.
Anne hadi çıksana şuradan. Allah Allah, gir içeri bakalım. Çok şapel var ha burada. Aman dikkat et anne, düşme.
Ay bak nasıl yaşamışlar ha. Hey, Allah yardımcılar olsun. Nasıl yaşamışlar?
Anne şey yapma ya çok.
Gel. Şimdiki zor hayatta bile yaşayamazsın. Ya onlar nasıl yaşıyor?
Yaşamışlar anne. Hadi. Anne hadi. Evet, annem de fotoğraf çekiyor.
Geçebilirim. Zaten buradan daha başka çıkış yok.
Ya zaten bir şapel vardı. Onun dışında da başka bir şey yok. Ama bunun üst katı vardı anne.
Kaç yukarıdan çıkacağım.
Ha.
Ama bir an evvel halledelim de gidelim. Gel buraya da çek.
Anne kafanı mı vuracaksın?
Gel çek onu gel.
Tamam. Hadi gidelim artık buradan. Orası şapel odası zaten.
Evet şaka.
Gel. Priest room var mesela.
Ama daha burada öte var. Orası kapalı en son. He? Kapalı olan. He, kapalıymış. Çıkış yok.
Tamam. Şey anne.
Çıkış var galiba.
Oradan yukarı çıkalım gel. Ee, şu
Dur dur şuradakiler insin de.
E, priest room'muş yani e, rahip odasıymış. Burada iki tane rahip odası var. Anne her yere de bir girme ya.
O ne ya?
O ne?
Bilmiyorum ki.
E, o da priest room. Üç tane rahip mi var burada şimdi?
Ne bu ne bu canım? İki tane.
O ne?
Ay bilmiyorum orası nedir?
Çıksana anne oraya.
Ay çıkamam oğlum.
Korkarsın değil mi sen şimdi? Aa anam üst katı var, merak ettim, dur.
Zaten oraya çıkıp oradan ineceğiz.
Oradan inip burası ne oluyor? Anne burada da oda var.
Oradan da çıkılabiliyor galiba yukarıya. Bak orası. Evet, sen oradan bak, oradan çıkabiliyor. Sıkışma ama oraya. Gel.
Burası neresi ya? Arkadaşlar böyle bir yerde işte buraya girmemem lazım herhalde benim. Anne buradan giriş yok. Anam dur. Düşeceğim arkadaşlar. Kesinlikle öyle ben. Korktum valla. Anne bekle. Arkadaşlar şimdi güzel bir manzara. Ben bir geçeyim. Ha. Anne. Bekle.